Selçuklu'da her hafta ilçenin farklı bir noktasında gerçekleştirilen cuma buluşmaları hizmet kalitesine katkı sağlamaya devam ediyor. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın vatandaşlardan gelen istek ve önerileri dinlediği cuma buluşmalarının bu haftaki adresi Dumlupınar Mahallesi Bilal-i Habeşi Camii oldu. Başkan Pekyatırmacı namazın ardından mahalle sakinleriyle görüştü, gelen istek ve önerileri dinledi. Pekyatırmacı'ya AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Arif Bağcı, Selçuklu Belediyesi Başkan Yardımcıları, belediye meclis üyeleri ve vatandaşları eşlik etti. Cuma günlerinin hem manevi hem de birlik ve beraberlik açısından ayrı bir önem arz ettiğini belirten Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Cuma vesilesiyle her hafta ilçemizin farklı noktalarında vatandaşlarımızla bir araya gelmeye devam ediyoruz. Yaptığımız görüşmelerde hem sunduğumuz hizmetlerin geri dönüşlerini alıyor hem de mahalle sakinlerimizle birebir görüşerek istişare ediyoruz. Bugün de Dumlupınar Mahallesi'nde vatandaşlarımızın cumalarını tebrik ettik. Bu birliktelik içerisinde ilçemizi ve şehrimizi daha da ileriye taşımaya gayret edeceğiz ifadelerini kullandı.